Hello! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dün söylemiştim, dün söylemiştim. Dün söylemiştim. Çanta alma videosu. Dur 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 dur. Ama bugün Kaan çanta alacak. Uzun zamandır bunu istiyordunuz bakın. Bu çantayı istiyordu. Bu çantayı bak, iki tane farmarı var. Bakın. Nasıl ama? Evet. Kaan o çantayı alacak. Bakın neler olacak. Ama Kaan biraz üzülüyor olabilir. Arkadaşlar ama eğer bu videoya 200 bin like gelirse, hep de 200. 200 değil. 300 bin like gelirse ne yapacağız tabii ki, uzun zamandır bunu istiyordunuz. Abicim Ömer ve neydi lan adı? Adı ne? He, Miraç ve Ömer gelecek diyordunuz. Biz de uzun zamandır o doğru zamanı beklememiz lazım. Evet. Siz de beklememiz lazım. Evet. Hadi bakalım. Fazla daha uzatmadan video geçelim. 3, 2, 1. Aa. Aa, lan gündüz mü olmuş? Gündüz mü olmuş? Gündüz olmuş. Annem nerede? Kaan oğlum hadi gel, çanta almaya gidiyoruz. Çanta almıyor mu? Ne çanta almaz? <gasps> Yoksa bu be? İstediğim çanta mı geliyor? Onunla o oyuncakları dolduralım. Dolduralım. Bu yanlış söyledim. Kaan olduğu için, Kaan olduğu için. Hadi. Anne geliyorum. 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 Dur dur. Hayır bebeğini çek. Şu anahtarı da yaptık mı? Tamamdır. Hadi oğlum gel. Oğlum gelsene. Baban da burada. Hadi gel oğlum. Gel. Oğlum hadi gelsene. Gelsene, ne bekliyorsun? Oğlum gel gel. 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 Geldim anne, geldim geldim. Bu bölüm efsane olacak arkadaşlar, bak siz de unutmayın ha.
Yer değişikliği.
Ay, vallahi bu bölüm efsane olacak arkadaşlar. Bak sizi unutmayın ha. Vallahi Kaan okul çantası alacak. Bakın neler olacak. O bölümde Kaan üzülmüş olabilir. Hadi, hadi Kaan gel. Hadi bak. Hadi. Oo, yok yukarıya kaldı. Anne gördüm ben, gördüm gördüm. Anne? He, anne buradaymış. Anne hadi gidelim.
Tamam o zaman hadi almaya gidiyoruz.
Hadi gel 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 gel, çanta almaya gidiyoruz. Gel, dur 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 dur. Dur dur. 2 saat sonra, 5 saat sonra.
La.
Oo geldik geldik. Ne? Bir tane çanta kalmış.
Hadi koşalım oğlum.
Hayır. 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 Ben bu çantayı istemiyordum ki.
İstiyordun hadi. Hadi alalım.
Hayır. Besleme çantası istiyordum. Bu çantayı ne yapacağım? Ben İstemiyorum bu çantayı. Dur dur. Ay oğlum ne kadar güzel bak. Bak istediğin çanta hem de iki tane fermuarı var bak. Bak ne güzel.
Tamam bunu beğendim, bunu alalım.
Bak ne güzel. Dur dur sen de. Dur. Ya anne ben bu çantayı istemiyorum. Ya baksana hem de boncuklu boncuklu. Ben sert sert çanta istiyordum. Ya bu ne ya böyle? Bu çöpe atın çöpe. Bu ne be? Ya anne istemiyorum. Ben böyle çanta istemiyorum. Kızma bana.
Bir tek bu çanta kalmış. Ne yapabiliriz?
Ya ben besleme çanta istiyordum. Besleme çanta, besleme çanta. Besleme çanta, çanta yok mu?
Hiç yok. Beslenme çantası yok.
Evde bir tane besleme çantası vardı.
Onu bulamadım. O kayboldu.
Ya hayır ya, ben besleme çantası istiyorum. <laughs> Şurada besleme çantası var mı? Yok.
İyi hadi bir sonraki yıla bakarız.
İyi tamam, bir sonraki yıla. Oo hem de boncuklu boncuklu. Beğendim lan bunu. Dur. Aa diken açıyor. Ah! Ya bu ne? Diken battı lan. Oo diken batıyor vallahi, bu dikenli.
Beğendin mi oğlum?
Beğendim beğendim.
Tamam o zaman bunu alıyorum.
Hadi bunu alalım.
Hı. Aha anne, merhabalar. Ne isterdiniz? O çanta mı? Söyleyin.
Evet. O çantayı istiyoruz. Değil mi Fekan? Ay değil mi Kan? Evet anne.
Bu çantayı mı istiyordunuz?
Evet.
Tamam. Duk, duk, duk. 50 60 90 lira.
Buyur.
Tamam. Al.
Al bakalım Kancım.
Oo, bu çanta çok güzelmiş. Çantacığım. Ben seni uzun zamandır istiyordum. Hadi anne gidelim. Ben bundan okula
Kaan. Video 6 dakika oldu lan.
Ya hadi ya, bir şey olmaz, gel. Gel.
Hadi gidelim oğlum.
Evimize gidelim. Dur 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 dur, burada yasak, dur dur. Oo, geldim. Çantamı koyayım. Çantamı koydum.
Akşam da olmuş be.
Evet, akşam da olmuş. Çok uykum geldi. İnşallah hırsız gelip de çantamı almaz.
Doğru.
Doğru, evet. Abimin gibi çantamı buraya koydum. Hoppa.
Hadi ben yatıyorum.
Koyuyorum, tamam. Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Kameracı durdur. Dur gel. Gel. Aa, burada ne güzel çanta var. O çantayı ben alıp beslenme çantası yapayım. <laughs> Arkadaşlar, eğer bu videoya 300 bin like gelirse bu çantayı kaçıracağım. <laughs> İndir lan şunu. Dur.
Hayır. Oğlum uyan. Hadi.
Uyandım.
Gündüz olmuş. Oğlum çanta yok.
Ne? Nasıl? Hasikame valla. Hasikame. Anın kem. Oo, lan çanta nerede? Çanta! Kaçırmışlar bunu.
Hırsız çalmış. Gidip bir bulalım.
Hasikame ne sikeyim. Hırsızı var ya, onu mahvedeceğim. Mahvedeceğim onu. Mahvedeceğim onu. Mahv. Arkadaşlar, diğer bölümde de bu hırsızı yakalayayım mı? Yakalayayım mı? Yakalamayayım mı? Görüşürüz ve bay bay. Dur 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 dur. Dur, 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 dur.
Duk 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 duk.